Emine, o masayı doğru düzgün hazırla, hiçbir aksilik çıkmasın. Gerekirse tatlıları dışarıdan söyle. Beni o kadına mahcup edersen seni gebertirim.
Merak etmeyin Handan Hanım, hiçbir aksilik çıkmayacak. Zaten Meryem abla da gelecek birazdan.
Hah, bu iyi oldu. Sultanın dilinden en iyi o anlar. Ben şimdi odama gidiyorum. Gece uyuyamadım. Sen de sessiz sedasız hallet işlerini, tamam mı?
Tamam Handan Hanım. E iyi de bir sürü sipariş falan gelecek. Kapı sesini duyarsa mahveder beni bu kadın. Aman be. Ay Meryem abla geldi.
Efendim Handan. Ha, ya şey derneğin önümüzdeki hafta faaliyetleriyle ilgili rapor hazırlıyordum. Sen ne yaptın? Hazırlık yapabildin mi? Aa, ya şey ben Sultan Hanım ve çocuklarla beraber gelirim. Önemliyse o zaman tamam hemen gelirim. Ya madem o kadar önemliydi sabah geldiğimde niye söylemedin? Tamam. Ay, doğrusu ne anlatacağını çok merak ediyorum. Senin yüzünden akşam akşam Sultan Hanım da bana laf çarptı. Ayrı ayrı gitmemiz çok ayıpmış.
Ay ne kadar kuralcı bir kadın o. Gerçekten insanın içini bunaltıyor.
Ya yoksa İpek'le ilgili bir ipucu falan mı buldun? Onun için mi yalnız konuşmak istedin?
Yok artık Selda. Yurt dışına taşındılar derken yalan mı söylediğimi düşünüyorsun?
Tamam yani ne bileyim bir umut işte.
Selda o kadar çok bu konuyu gündeme getiriyorsun ki gerçekten rahatsız olmaya başladım. Yani bir gün biz konuşurken biri duyacak, o zaman neler olacağını bilmiyorum.
Tamam Handan uzatma da ne söyleyeceksen söyle işte.
Emine, Fatma'nın ağzından laf almış. Ve galiba senin düşündüğün gibi o kolye Nesrin'in değil.
Bunu Fatma açık açık itiraf mı etmiş? Ay olur şey değil.
Hayır, açık açık söylememiş. Emine Fatma'ya fal bakmış. Fatma da dökülmüş her şeyi. Emine de kolyeden devam etmiş muhabbeti. Ve üvey oğlum kolyeyi görmedi demiş Fatma.
E, iyi de bu kolyenin onun olmadığı anlamına gelmez ki.
Nasıl gelmez ki? Kızım sen demedin mi? Nesrin kendim bildim bileli bu kolye bende demedi mi? E bunlar aynı evde yaşamışlar. O kolye o evde olsaydı evin oğlu o kolyeden haberdar olmaz mıydı?
Bu ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Selda çok üzgünüm. Ortada şüpheli bir durum var ve eniştem bu konuyla ilgili bir açıklama yapamadı.
Başka bir kadın var işte.
Umarım düşündüğümüz gibi değildir ama şu anda her şey onu gösteriyor.
Yani eniştemi anlıyorum ama Sinan'a çok kırıldım.
Bunda kırılacak bir şey yok ki Handancığım. Bu kadar hanımın içinde sıkılırım diye gelmemiştir çocuk.
Bir çay daha alır mıydınız?
Tabii ama açık olsun. Ellerine sağlık, yemekler harika olmuştu.
Afiyet olsun.
Meryem hala içeride mi?
Tabii tabii burada.
Tamam.
Anne, babam yemeği evde mi yiyecekti?
Bilmiyorum.
Ben çıkmadan önce odasına uğradım ama geç geleceğini söyledi.
E tamam, o zaman geç saate kadar oturuyoruz.
Ben sabahlara kadar oturamam. Herkes senin kadar genç ve dinamik değil Handancığım.
Anne, Meryem teyze odama kütüphane sipariş edeceğini söyledi.
Tamam canım, ölçer biçer bakarız.
Ya çok iyi olur. Odam darmadağın görünüyor kitaplar yüzünden biliyorsun.
Ay Tuğba hiç de sıkılmıyorsun o kitaplardan.
Bence sen de okumalısın. İnan bana çok faydasını göreceksin.
Ama anneciğim biraz kırıcı olmuyor mu?
Yok canım, ben alışığım Sultan Hanım'ın laf sokmalarına. Kusura bakmayın, bu telefonu açmam gerekiyor. Alo Cem. Hayır canım, rahatsız etmiyorsun, olur mu öyle şey? Ya kusura bakma, seninle ilgilenemedim. Yani fırsatım olmadı.
Handan Hanım, sizi de böyle sık boğaz ediyorum biliyorum. Kusura bakmayın. Ben de biraz zor durumdayım. Evet. Yani yoksa bu saatte aramam. Evet. Tamam. O zaman yarın görüşelim. Çok teşekkür ederim. İyi geceler. Sağ olun. Yok ya. Ben bu dağınıklığa daha fazla dayanamayacağım. Burayı toplayalım. Haydi Cem. Hiç değilse biraz zaman geçer ya. Allah Allah. Geldim. Kim bu saatte ya? Abi hayırdır?
Hayırdır Cem, girebilir miyim?
Gir buyur.
Oğlum bu ne dağınıklık lan?
Ya bırak şimdi dağınıklığı. Hayırdır sen gece gece niye geldin?
Akif gönderdi. Belki bilmek istersin diye düşündü.
Hı. Neyi?
Nesrin, babanın patronu. Kerim Bey'in evinde kalıyormuş. Daha doğrusu sağ solda metresi oldu diye konuşuluyormuş.
Tövbe tövbe. Sen gece gece iftira etmeye mi geldin buraya? Adam evli barklı be.
Ne iftirası be kardeşim, sana da iyilik yaramıyor. Akif sağlam yerden duymuş. İsterse Zeynep'e sorsun dedi. Akif abi bu namus meselesi. Mutlaka bilmesi gerekir dedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.